Bütün dünya senin olsa ne fayda? Bütün dünya senin olsa ne fayda? Yüce Rabbini birlemedikten sonra, sarayların köşkün malın olsa da, beş vakit secde yapmadıktan sonra, fayda vermez sana, fayda vermez. Fayda vermez sana malında mülkün, fayda vermez sana sarayın köşkün. Yüce Rabbini birlemedikten sonra, beş vakit secde etmedikten sonra, fayda vermez sana sarayın köşkün, fayda vermez sana malında mülkün. Yüce Rabbini birlemedikten sonra, beş vakit secde etmedikten sonra.